Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Mehmet Yanık. Sizlerle bugün sekizinci sınıf gelişim değerlendirme sınavını çözeceğiz. Hız Yayınlarının. Soruların kalitesinden bahsetmek gerekirse sorular orta düzey kalitede, güzel. Yeni nesil sorular var içerisinde. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Lütfen soruları çözümünü izlerken arkadaşlar çözmeyenler varsa durdurup çözüp ondan sonra izleyebilirler. Bu videomda e, sizlere kısa yoldan soru nasıl çözülür, cevap nasıl bulunur, bunlardan bahsedeceğim. Bunları göstermiş olacağım. Biraz hızlı çözebilirim. Bazen e, diğer şıklara falan da bakacağız. Bazen sadece cevabı bulup diğer soruya geçeceğiz. O yüzden dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Beğenip abone olursanız ayrıca sevinirim gençler. Hazırsak soru çözümüne başlayabiliriz. Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Mehmet Yanık. Sizlerle bugün sekizinci sınıf gelişim değerlendirme sınavını çözeceğiz. Hız Yayınlarının. Soruların kalitesinden bahsetmek gerekirse. Evet, birinci soruya bakıyoruz hemen. Ee, burada bir konuşma var arkadaşlar ve buradaki konuşma baloncuğuna gelecek olan seçeneği bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Boşluktan önce ona güvenir misin demiş. Evet, güvenirim. O zaman I can always trust him. Ona her zaman güvenirim. Bu olabilir. Ee, o çılgın şeyler yapıyor. Bu güvenme sebebi değildir. C'ye baktığımızda birbirimizden farklıyız. Bu da olmayacak. Tabii ki Denizli'de olmayacak. Birlikte bilgisayar oyunu oynayacağız. Oynamayı severiz diyor. Doğru cevap Adana'da çıkmakta arkadaşlar. Evet, birinci soruya bakıyoruz hemen. Ee, burada bir konuşma var arkadaşlar ve buradaki konuşma baloncuğuna. Şimdi ikinci soruya bakalım. Her zaman olduğu gibi yine sorunun köküne bakarak başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisini yukarıdaki boşluklarda kullanmayız demiş. Şimdi gerçek bir arkadaş, combination dediği kombinasyon, birleşimi. Yani gerçek bir arkadaşta ne bulunur? Loyalty, sadakat bulunur. E, Trust, güven bulunur. Respect bulunur, saygı. D şıkkındaki dishonesty, honest kelimesinin zıt anlamlısıdır arkadaşlar. Başına dis getirilerek olumsuz yapılmıştır. Dishonesty yani dürüst olmama, sahtekarlık. Gerçek bir arkadaşta bulunmaz, arkadaşlıkta bulunmaz. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü soruya bakalım. Yine burada bir diyalog var ve bu en sonda e, gelen boşluğu doldurmamız gerekiyor. Hangisiyle tamamlar demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Perşembenin gelişini çarşambadan anlayacağız. Yani ne demek bu? He always does his homework. Ödevlerini her zaman yapar ve dedikten sonra hemen A şıkkına bakalım. Asla arkadaşlarıyla buluşmaz. A gider. B'ye baktığımızda sınavlarına çalışır. Evet, B gibi duruyor. Sırlarını saklar. Pa- pardon paylaşır. Arkadaşlarını partilere davet eder. D de olmayacaktır. Doğru cevap B. Yani derslerine çalışır, ödevlerini yapar ve sınavlarına çalışır olacaktır.
Hemen dördüncü soruya bakalım gençler. Aşağıdakilerden hangisi Kevin'in konuşmasını tamamlar demiş. Ee, burada Kevin, merhaba ben Kevin, bu da benim köpeğim Leo. O benimle konuşamaz fakat benim duygularımı kolayca anlar. O beni koşulsuz sever demiş. Biz birlikte zaman geçirmeyi seviyoruz. Ve devamında da yine iyi bir şeyden bahsedecek. A şıkkına baktığımızda nadiren beni dinler demiş. Bu olmayacaktır. O bana bir kız kardeş gibidir demiş. Bu tabii ki de olmayacaktır. Çünkü burada bayandan bahsediyor şıkta. Yukarıda ise Leo ve he demiş. B de olmayacaktır. Ben asla onun yanında yalnız hissetmem. C şıkkı doğru cevaptır. He'ye bak, e, D'ye bakalım. He often tells lies to me. Bana her zaman, daha doğrusu sık sık yalan söyler. Bu da olmayacaktır arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğinde çıkmakta. Onun yanında asla yalnız hissetmiyorum diyor. Gençler, şimdi beşinci sorudayız. Beşinci soru dikkat etmemiz gereken bir soru. Burada bakın şunu söylemek istiyorum. Eğer bir mailde thanks for your kind invitation, yani bu nazik davetin için teşekkür ederim diyorsa, buradaki Kelly daha önceden Mike tarafından davet edilmiş ki Kelly Mike'a davetine karşılık cevap yazıyor demektir. Şimdi bakalım, burada bir özür dileme var. Doğru mu? Apology. Ve burada senin doğum günü partine katılamayacağım demiş. Burada bir refusing, reddetme var. Umarım eğlenirsin demiş. Kendine iyi bak. Şu mailden anlaşılıyor ki Kelly Mike'ın davetini kabul ediyor. A olmayacaktır. B'ye baktığımızda Mike'ın doğum günü partisine gidiyor. Bu da olmayacak. Yani katılacak demiş. Bu da olmayacak. C'ye baktığımızda Mike'ın davetini bir mazeretle reddediyor. Evet, reddediyor fakat burada herhangi bir şekilde bir mazeret yok. Bu yüzden with an excuse. Bunun ne olması lazımdı arkadaşlar? Without an excuse. Şöyle yazalım. Without olur ise mazeretsiz olmuş oluyordu. With an excuse mazeretle reddetme oluyor. O yüzden mazeret olmadığı için C'yi de eliyoruz arkadaşlar. D'ye baktığımızda apologizes to Mike for not attending the party. Partiye gelemediği için Mike'dan özür diliyor. Evet, burada özür dilediğini buradan çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi altıncı sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki soruların hangisinin Juliet'in konuşmasında cevabı vardır demiş. Şimdi Teresa kaç yaşında? Bakalım. Teresa'dan bahsetmiş. Kaç yaşında olduğundan bahsetmemiş arkadaşlar. A yok. B'ye bakalım. What is Teresa like? Eğer bir, bir soruda is ve like'ı gördüğümüzde kişilik özellikleri sorduğunu anlayacağız. Bunu şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Kişilik yapıyorduk böyle. Şöyle yapalım. Ee, bakalım Teresa'nın kişiliğinden bahsediyor mu? Onunla olduğum zaman çok eğlenirim demiş. İkimiz de müzik dinlemeyi severiz, kitap okumayı severiz. Teresa güvenilir bir kız. Evet, Teresa'nın nasıl birisi olduğundan bahsediyor. B'nin cevabı vardır arkadaşlar. Ne sıklıkla Teresa ve Juliet buluşuyor? Bunda herhangi bir şekilde bir sıklık bildiren yeri yok. What is Teresa's favorite music type? En sevdiği müzik türü nedir? Sadece müzik dinlemeyi seviyoruz demiş, ikimiz de demiş. Herhangi bir müzik türünden bahsetmiyor. Doğru cevap B'de çıkmaktadır arkadaşlar.
Yedinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki mesajı tamamlar demiş. Şimdi arkadaşlar şu kısma hiç bakmama gerek yok. Burada bir teklif var. Evet. Burada da bir kabul mü var? Tamam. Devamı da yine aynı şekilde kabul etmeyle ilgili bir şey olacak. Ya yer ya zaman soracak ya da bunun devamında gelecek. Bunu destekleyen bir şey olacak. Ee, erken yatmam lazım. Ama öncesinde burada but diye bir ifade söylemesi lazım. Koşul bildiren. B'ye baktığımızda projemi bitirmem lazım. Bu da olmayacaktır. Bunlar sanki mazeret gibi duruyor gençler. Ee, C'ye bakalım. I'm looking after my brother. Erkek kardeşime bakıyorum. Bu da olmayacak arkadaşlar. Saat yedide orada olurum. Benim doğru cevabım olacak arkadaşlar. Yani bir şeyler içmeye bize gelmek ister misin demiş. Bu harika olur. Saat yedide orada olacağım. Sıra sekizinci soruda. Boşluktan sonra demiş ki hayır teşekkürler tokum. Şimdi burada bir şey yiyip içmek ister misin diye sormuş olması lazım. Aç mısın? Hayır teşekkürler tokum. Şimdi burada hayır dedikten sonra teşekkürler demiş. Yani bir şey yemek ister misin anlamında. Yani bir teklif var burada. Aç mısın? Aç olup olmadığını sormuyor. Bu yüzden A seçeneği olmayacaktır. Yani aç mısın diyen birisine hayır teşekkürler demeyiz. B'ye baktığımızda biraz kek ister misin? Hayır teşekkürler. Bakın buna hayır teşekkürler diyebiliriz. C'ye baktığımızda film izlemeye ne dersin demiş. Bu da olmayacaktır. D'ye bakalım. Hafta sonu için bir planım var mı? Hayır, teşekkürler, tokum. Bu şekilde de bir cevap verilmeyeceği için doğru cevabımız B'dir arkadaşlar. Evet gençler, dokuzuncu soruya bakalım şimdi. İlk yapmamız olay tabii ki her zaman olduğu gibi yukarıdaki diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Burada yukarıya okumaya gerek yok arkadaşlar. Önce şıklara bakacağız. Paula bir mazerette bulunuyor. Bakalım Paula'nın dediğine. E, gelmeyi isterdim fakat ailemle pikniğe gideceğim demiş. Doğru cevap A gibi duruyor arkadaşlar. B'ye bakalım. Betty özür diliyormuş Alice'ten. Bakalım, korkarım ki gelemeyeceğim. Burada herhangi bir özür yok. C'ye baktığımızda Nancy Alice'in davetini reddediyor. Nancy'ye bakalım hemen. Tabii ki de kulağa harika geliyor. Burada kabul ediyor. D'ye bakalım. Maria'nın başka bir planı varmış. Maria kesinlikle geleceğim der demez arkadaşlar. Ben direkt D'ye giderim. Doğru cevap A şıkkında çıkmaktadır. Gelelim son soruya arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Lisa'nın e, cevabı olur demiş. Yani Lisa ne söyler, değil mi? What do you say sorusu gibi ne söyler? Bu tarz sorularda uygulanacak yöntem arkadaşlar. Yukarıda bahsedilen paragrafın en son cümlesine bakacağız. Burada bir red, reddetme var. Ve aynı zamanda başka bir planı varmış akşam. Bir de mazeret, değil mi? Şimdi bakalım A şıkkına. Gelmeyi isterim ne tür film? Gitti. B'ye bakalım. Tabii ki de saat kaçta başlıyor? Burada kabul ediyor. Reddetmesi gerekiyordu. Bu da gidecektir. Ee, D'ye baktığımızda romantik filmleri sevmem. Ama burada başka bir planı olduğunu söyleyecekti. Ben bunu da söylemem lazım. Üzgünüm ama konsere Rick ile konsere gideceğim demiş. Doğru cevap C şıkkında çıkıyor. Hem reddediyor arkadaşlar hem de başka bir planı olduğunu söylüyor burada. Bu yüzden cevabımız C'de çıkmakta arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle sınavı çözümledik. Umarım çok hızlı çözmemişimdir. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bildirimleri açık tutun. Ee, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.